Lan sıçtım. Ne oluyor ya? Allah Allah! Lan! Bırak! Ebenin örekesi oluyor değil mi? Siz beni bugün hurda taşıma diye hırsızlığa götürmüşsünüz. Lan! Ama bende saflık, bende eşeklik ki size inandım. Ulan az kalsın beni polise veriyorlardı lan.
Oğlum bizi satmadın değil mi lan?
Siktirin! Ben siz miyim oğlum? La Faruk, beni polise verselerdi benim çoluğuma çocuğuma kim bakacaktı? Kim kim? Biz de bilmiyorduk oğlum.
Nereye gitti bu sabah sabah?
Bilmiyorum anneciğim. Bu gecenin körü gelmiş, sabahın körü gitmiş. Ha ne ya, bu dereye mi düşmüş, almış çıkartmış bunlar sırılsıklam atmış buraya.
Merak etme kızım, kötüye bir şey olmaz.
Kız öyle deme, o benim evimin direği. Ha ne olacak şimdi bir belaya bulaşsa, bir şey olsa ben ne yapacağım?
Nereye gitmiş?
Anneciğim bilmiyorum dedim ya, bilmiyorum.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin kaynakçı kardeş. Ya ben Hülya Hanım'a bak... Hülya Hanım?
Geldin demek.
He geldim.
Aferin. Zamanında geldin.
He öyle yaptım Hülya Hanım. Ee, gece heyecandan uyku tutmadı da sabahın erkenden kalktım ben de. E, ben bayağıdır dışarıda bekliyordum yani saat gelsin diye.
Hmm. Güzel. Güzel. Yaşar.
Buyurun Hülya Hanım.
Şimdi burada bana yardım eden biri vardı. Çekti gitti. Niye gitti bilmiyorum.
Şerefsiz affedersiniz.
O yüzden burayı çekip çevirecek, ortama göz kulak olacak, işte kaynak lehim falan yapacak biri lazım.
Evet.
Ne diyorsun?
Hangi konuda?
İşte burada çalışır mısın?
Çalış, tabii tabii isterim Hülya Hanım. Zaten ben iş için geldim hani yani. Kaynaktır, lehimdir bunlar hep benim işlerim. Ben bir de inşaatta çalıştığım için sıva, mala, pirket diz, pirketleri düzenle hepsini yaparım yani.
Sana uygun bir ücret de veririz.
Ücret hiç sıkıntı değil Hülya Hanım. İş olsun, iş yapalım. Çalışayım yeter bana yani. Hülya Hanım şimdi burada biz yani tam olarak ne yapacağız?
Heykel.
Heykel?
Ben işte böyle resimler, heykeller falan yapıyorum.
Ha, tamam Hülya Hanım ya. Hiç sıkıntı yok. Bana bir kere gösterin yeter. Ben aynısını yaparım.
Sen yapmayacaksın heykeli, ben yapacağım. Sen bana yardım edeceksin.
Olsun. Siz bana bir kere gösterin. Ben size her türlü yardım ederim Hülya Hanım.
Gel benimle. Gel. Burası sergi kısmı. Bitmiş işlerimi burada sergiliyoruz.
Oo, ne güzelmiş. Hülya Hanım bakın ben isterseniz işe buradaki hurdaları kaldırıp atmakla başlayabilirim hemen.
Onlar orada değil. Onlar benim eserlerim.
He. Ya kusura bakmayın Hülya Hanım, ben burada öyle görünce yani bilemedim işte. Kendi kişisel cahilliğim ya.
Üzülme, üzülme. Üzülecek bir şey yok. Birçok insan onların hurda olduğunu düşünüyor senin gibi.
Yok canım estağfurullah, olur mu öyle şey? Oo Vicdan Hanım. Neredesin?
Asıl sen neredesin Yaşar? Gecenin körü gelmişsin, sabahın körü gitmişsin, çıkartmışsın, atmışsın o çamaşırlar sırılsıklam. Ne yaptın sen, bir belaya mı bulaştın?
Ne belası kızım ya. İş buldum Vicdan, yeminle iş buldum ya. Kız iki bin lira maaş, sigorta, yemek, akbil de onlardan ha.
Yalan deme ha.
Ya ben sana niye yalan diyeyim ya? İş buldum diyorum vallahi. Bir sanatçının atölyesinde. Sanatçının atölyesine bakacağım.
Nasıl bir atölye ki bu?
Heykel atölyesi.
Böyle Atatürk heykeli falan mı?
Yok ya, sanat heykeli.
Şeyli oluyor, o atlı oluyor, Mehmetçikli, öyle Atatürk heykeli mi?
Ya yok kızım ne alakası var ya? Sanat heykeli işte. Yani bak sana nasıl diyeyim biliyor musun? Böyle e, sanat heykeli işte ya. Sanatsal şeyler yani. Değişik değişik.
Ha.
Ha.
E?
Ne? E? Bu kadar.
Nasıl bu kadar ya?
Ya kızım benim de bildiğim işte bugün işe başladım. Hepsi o.
Kız vallahi mı?
Yeminle.
Ya. Hayırlı olsun o zaman Yaşar Bey.
Sağ ol canım.
Wow.